Arkadaşlar merhaba. Ee, tarotumuza devam ediyoruz. Sıradaki burcumuz Yengeç. Bakalım Yengeç burcu için tarot kartlarımız bize neler söyleyecek. Ee, daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Ee, önce aşk, sağlık, kariyer, para ve dilekle bitiriyoruz. Ee, ben kartlarımı karıştırdım. Bakalım Yengeç burcuna aşk kartlarımız neler söyleyecek. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu kartımız da çıkmış. Bunu da alalım. Diğer burçları da dinleyebilirsiniz kanalıma abone olursanız. Ve beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Evet. Sevgili yengeçler. Ee, bu aşk hayatınızda, evliliğinizde, yani partnerinizle, eşinizle birazcık sorumluluk birazcık daha fazla size yüklenmiş gibi. Yani bunun altında biraz böyle e, yorulmuş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yani e, ama bir yeni süreçler başlayabilir. Yani bununla ilgili e, bazı sizin adınıza olumlu gelişmeler olabilir. E, eşinizle, partnerinizle e, bu konu hakkında bir e, aranızda bir konuşma geçecek. Yani bu sizin üstünüzdeki biraz fazla yük, biraz fazla sorumluluk e, olayını bir e, eşinizle veya partnerinizle bununla ilgili bir paylaşım söz konusu. Bununla ilgili e, aranızda bir konuşmalar geçecek. E, ve bununla birlikte e, siz ve eşiniz e, veya partneriniz bir rahatlama söz konusu. Yani e, yani olması gereken zamanınıza geri döneceksiniz diyeyim. Bu sıkıntılarınızı ve e, olumsuz havanızı üstünüzden atacaksınız. E, yani aşk hayatınız adına olumlu gelişmeler söz konusu. Eğer ki e, yeni bir şey düşünüyorsanız da bununla ilgili bu kadar e, rehavete kapılmayın. <laughs> Bir an evvel e, adımlarınızı atın. E, işlemi hızlandırın kendi adınıza. E, iletişim kurun. E, işte yeni tanışmak istediğiniz kişiyle bir iletişim kurmaya başlayın. Onda birazcık daha belki bir arkadaş ortamındadır. Onunla birazcık daha böyle bir e, iletişim kurmaya, bir e, görüşmeler yapmaya, konuşmalar yapmaya çalışın. Bu e, sizin için daha iyi olacak. Daha e, olumlu gelişmeler karşınıza çıkabilir. E, bakalım sağlıkla ilgili kartlarımızda karşımıza neler gelecek? Evet.
Süper. <laughs> Ee, evet, Azize kartımız geldi Yengeç Burcu'na. Ee, şimdi ruhsal bazı sıkıntılarınız olabilir. Yani şöyle düşünüyorsunuz. Biraz böyle bir düşünceler içerisindesiniz ama bu sizin e, fiziksel anlamda değil, bir ruhsal anlamda bazı düşünceleriniz var. Azize kartı zaten gelmiş. Ee, yani e, biraz yengeç burçları böyle e, ruhsal şeyleri seviyorlar. Yani o tür şeyler onlar için bir ilgi odağı. Ee, zaten Azize kartı da bir içe dönüştür. Kendi içinizde bazı şeyleri e, yorumlamaktır. Ruhsal, psikolojik anlamda. Bununla ilgili güzel, e, rahatlatıcı e, bir kartınız gelmiş. Rahatlıyorsunuz <laughs> ve gayet de güzel bir şekilde bunu e, kutluyorsunuz. Yani içinizdeki bu psikolojik olarak olan sıkıntıyı, ruhsal anlamdaki sıkıntıyı atlatıyorsunuz. Yani bunu yine siz kendi kendinize çözüyorsunuz. Çünkü zaten yengeç burçları ruhsal anlamda kendi kendilerini, hatta çevresindeki insanlara da çok etkili, e, iyileştirici bir ruha sahipler. E, kendilerini de gayet güzel bir ruhsal anlamda e, tedavi edebiliyorlar. Aynen bu şekilde de yine bu e, iç dünyanızdaki tedavi bir nevi kendi kendinize yapıp huzura, rahata kavuşacaksınız. Bakalım kariyerde karşımıza neler çıkacak. İki kart birden geldi. Ayırmayalım. Evet, çok güzel. E, kariyerinizde aslında şöyle e, değişimler söz konusu. Yani eski çalışma düzeni değil de artık bu herhalde bu hani bir <laughs> pandemiden dolayı bir evden çalışma sistemi olunca sanki bu sizin artık bir hayat biçiminiz olacak gibi görünüyor. Yani böyle bir şey düşünüyorsunuz kendinizce. Ee, bir, bir yoğun çalışıyorsunuz. Yoğun bir bununla ilgili bir yani yeni bir iş düşünüyorsunuz ama bu böyle bir iş yeri değil. Kendi kendinize, kendi e, işlerinizi yapmak istiyorsunuz. Kendi kafanızda bir iş var. Bir iş, e, bu işi büyütmeyi düşünüyorsunuz ve bunda da başarılı olacaksınız. Gerçekten e, tam düşündüğünüz gibi aslında bu sizin için tam ideal bir şey.
Bu işte gayet iyi olacaksınız. İstediğiniz sonucu elde edeceksiniz. E, bu büyümeyi gerçekleştireceksiniz ve kafanızdaki gerçekten bu iş olumlu. Sizin açınızda çok olumlu ve bununla ilgili de bir denge kuracaksınız. Ee, ve bunun sonucu gerçekten size çok güzel gelecek. İstediğiniz gibi olacak. Yani bu e, işi gerçekten düşündüğünüz şeyi e, yapmalısınız. Ve bunun size gerçekten dönüşü çok olumlu olacak. Bakalım parayla ilgili hangi kartlar çıkacak karşımıza. Evet. Para kartımızda yani bir pişmanlığınız var. Anlayamadım bir şekilde bir, e, bir, bir şey mi yapacaktınız? Bir düşündüğünüz bir şey mi vardı? Sonradan bir vazgeçmişsiniz bu para işiyle ilgili. Herhalde bir e, yatırım yapmayı düşündüğünüz bir şey vardı. Ya neden vazgeçtim diye bir e, pişmanlık söz konusu. Ama iyi ki vazgeçmişsiniz. Bu e, düşündüğünüz şeyle ilgili sonuç iyi olmayacakmış. Yani bir bakın burada e, para beşlisi gelmiş ve bu olumsuz, yani parasal anlamda bir çöküş olabilirmiş sizin için. E, gerçekten de bunda e, pişmanlık duymayın. Bu kararı ver, gerçekten doğru vermişsiniz. E, bunu yapmamakla. E, bakın daha sonrasında bir e, durgunluk dönemine giriyorsunuz ki e, bir bekleyin, gerçekten doğru karar. Bekleyin ve e, kendinizi birazcık dinleyin. E, bu e, size artık bu düşündüğünüz işle ilgili vazgeçişinizden sonra aslında düşün, geri gelecek olan, yani size olumlu olarak gelecek olan paralar geliyor. E, yeni düşündüğünüz işle ilgili aslında bence. Hani dedim ya, e, bu kariyerinizle ilgili yeni bir iş düşünüyorsunuz. Bir e, projeniz var. Bu projenizi gerçekleştirdiğiniz zaman bu büyüme gerçekten olacak ve bununla ilgili size para dönüşleri de aynı şekilde bu hızla geri gelecek. Yani daha önceki bir düşündüğünüz sistemi e, pişman olmayın. Bunu vazgeçtiğiniz için pişman olmayın. Ama bu yeni yaptığınız, yeni düşündüğünüz işlerle ilgili size dönüş çok olumlu olacak ve bu paranıza da, kazancınıza da yansıyacak.
Evet, şimdi bakalım dileğimizle ilgili ne gelecek bakalım, kalbinizdeki, yüreğinizdeki, aklınızdaki dileğinizle ilgili ne gelecek bakalım. Kartlarımız. Oo, çok güzel. Tane yani süper kartlar. Haberiniz geliyor çok hızlı bir şekilde. Yani düşündüğünüz bu aşk hayatınızla ilgili de olabilir, e, iş hayatınızla ilgili olabilir. Yani düşündüğünüz, aklınızdaki fikrinizle ilgili neyse istediğiniz haberiniz geliyor. Düşündüğünüz, planladığınız işler yoluna giriyor. Bununla ilgili yapmış olduğunuz planlarınız tıkır tıkır işliyor. Bunun karşılığında çok güzel olumlu dönüşler gelecek. Para anlamında çok güzel e, paralarınızı kazanacaksınız. Yani size bir e, kafanızdaki şeylerin olumlu olarak döneceğini düşünüyorum. Burada bir kule gelmiş ama bu kule bir yeni bir başlangıç. Aslında artık eskiyi bırakıyorsunuz. Eskideki her şeyi kafanızdan silip atarak artık yeni bir başlangıç söz konusu. Yani burada her şeyi e, kafanızdaki o eski sistem diyeyim, eski sistemde olan şeylerinizi bitirip yeni bir başlangıçla e, bu bir kurtuluşunuz oluyor sizin. Bu yeni başlangıcınızda istediğiniz, düşündüğünüz, kafanızdaki neyse bunu gerçekleştiriyorsunuz. Ben de sizin yüreğinizdeki, gönlünüzdeki dileğinizin gerçekleşmesini diliyorum. Ee, evet, yengeç burçlarının kartlarımızı da bu şekilde e, yorumlamaya çalıştım sizlere. Ee, diğer videolarımda da diğer burçları izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Çok sevinirim. Çok sağ olun.